Bir solukta başlıyor. İstanbul'un kurtuluşunun 98. yılı Taksim Cumhuriyet Anıtı'nda düzenlenen resmi törenle kutlandı. 6 Ekim 1990'da uğradığı suikast sonucu katledilen Atatürkçü Düşünce Derneği kurucusu Bahriye Üçok, katledilişinin 31. yılında mezarı başında anıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, biz yeni anayasa diyoruz, birileri de çıkıyor, gerekirse ilk 4 maddeyi de değiştiririz diyerek PKK güdümündeki siyasi yapıya göz kırpmaya çalışıyor dedi. CHP lideri Kılıçdaroğlu'ndan Erdoğan'a yanıt gecikmedi. Anayasanın ilk 4 maddesinin değişmesini talep ediyor. Erdoğan, benim söylediğimi zannediyor. Artık sağlık raporu istemek bir devlet güvenliği meselesi haline gelmiştir dedi. Türkiye'nin kredi iflas riski 6 ayın en yüksek seviyesine yaklaştı. Sayıştay raporunda Ulaştırma Bakanlığı'nın aynı işe 1111 kat fazla ödeme yaptığı ve 19 milyar liralık ihaleyi pazarlıkla istediğine verdiği ifade edildi. Büyükada İskelesi'nin üst katı İBB'ye geçtikten sonra TÜGVA çalışanlarıyla zabıtalar arasında kısa süreli arbede yaşandı. Canan Kaftancıoğlu da 39 ilçe başkanıyla birlikte Büyükada'da duruma tepki gösterdi. Erdoğan'ın gayet uygun dediği Tarım Kredi Kooperatifi marketinde 14 üründen oluşan sepet 329 lira 34 kuruşken 4 zincir markette 275 lirayla 312 lira arasında tuttu. Türkiye'nin elma deposu kentlerinden Amasya'da dalında 1,5 lira olan elma marketlerde 6 liraya satılıyor. Pegasus Hava Yolları Genel Müdürü Mehmet Nane, Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği'nin yeni yönetim kurulu başkanı seçildi. Nane, Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği'nin ilk Türk başkanı olacak. Paris İklim Anlaşması'nın onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi TBMM Dışişleri Komisyonu'nda kabul edildi. Kocaeli Anadolu Lisesi'nde sınıfta arkadaşlarına poşet çay fırlatan öğrenciler hakkında Cumhurbaşkanı'nı alaylı bir tavırla taklit ettikleri gerekçesiyle uyarı tutanağı tutuldu. Çin Komünist Partisi'nin güdümündeki devlet medyası 3. Dünya Savaşı uyarısında bulundu. Tayvan'a ateşle oynama mesajı verdi. Sağlık Bakanlığı evlilik öncesi Ulusal SMA Taşıyıcı Tarama Programı kapsamında 81 ilde evlilik öncesinde çiftlere ücretsiz SMA taraması yapılacağını duyurdu. Amazon'un sahibi olduğu dünyanın en büyük yayıncılık platformu Twitch hacklendi. Kullanıcı bilgileri ve şifreler sızdırıldı. Hoşçakalın.